Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlog. Bugün bize geliyor kızlar. Çok heyecanlı. Niye heyecanlı bilmiyorum ama güzel işte. Şey çok garip geliyor bana. Mesela çok saçma yani. Oradan buraya gelmeleri. Yani saçma dediğim şey mesela onları Gebze'de görmek çok saçma. Çok garip yani. Yarın mesela Gebze Center'a gideceğiz. Yağmur'un Gebze Center'da olması ne alaka yani? Öyle bir saçmalık. Yoksa gelsinler. Neyse, bugün onlara hamburger yapacağım için malzeme almaya gidiyorum. Sonra onları da duraktan alıp geleceğim. Çöp atayım önce. Çöp getirmiştim. Öyle. Güzel bir gün olacak. Hoşçakalın. Arkadaşlar yol uzun olduğu için biraz konuşmaya karar verdim. Biraz böyle gelişmeler aktaracağım size. Şimdi şöyle bir şey oldu. Hepimiz bütlere kaldık arkadaşlar. Yok, Melisa dışında hepimiz büte kaldık saçma sapan. Mesela <laughs> mesela Zümra biyoistatistikten kaldı. Bilmiyorum, bana çok garip geliyor. Her şey bugün çok saçma. Mesela ben kimyadan kaldım ve kimyadan yetmiş beş üstü yalandır bence. Hoca öyle dedi ama sıfır aldım kimyadan, sıfır bildiğiniz transkripte sıfır yazıyor. Çok saçma, anladınız mı yani? Hiç girmeseymişim keşke. Daha iyi. Bu arada sıfırı şeyle almadım yani. Biraz garip şeyler oldu o sınavda. O yüzden sıfır almak zorunda kaldım. Çok saçma her şey. Yağmur biyofizikten kaldı. O hak veriyorum, bayağı kişi kalmıştı. Çok yoruldum. Öyle. Arkadaşlar başka ne gelişme oldu anlatayım. Düşünürsem bu kadarmış. Başka bir şey olmadı. Öyle işte bize gelecekler bugün. Evet geldiler arkadaşlar.
Evet. Yeah. Hello.
Hangi otobüse bindiniz söyleyin.
üç yüz on beş.
üç yüz on beş. beş yüz bire binemediniz.
Allah.
<laughs> Bak.
Ne ya beş yüz? Aa.
Şöyle bir fotoğraf.
<laughs> Ay dur onun yanına gidelim. Karşıya geçeceğiz zaten. Karşıya geçelim. Arkadaşlar lazanya yapmıştım geçen. Bir dilimi kaldı. Şimdi tadına bakacaklar. Zümra'nın ilk lazanya yiyişi.
Ben beğendim. Kıymalı börek severim çünkü. Bir de böyle biraz salçalık var. Ne oldu?
Üzerinden kaç?
Ben hiçbir kötülüğü yok.
on yani.
Çok güzel gerçekten
On yani.
on.
bunları.
Sen on üzerinden kaç?
Ben de onu diyorum.
Ne tuzu ne bir şey İskender değil mi?
Çok beğendim. Tuzu çok yerinde.
Afiyet olsun. Şimdi de arkadaşlar hamburger yapacağım.
Ben, ben biraz şey kıymalı makarna var.
Meşhur hamburgerimden.
Evet, kıymalı makarna, kıymalı börek.
Evet. İçinde bir beşamel sos var farklı olarak. Evet şimdi arkadaşlar siz de bu şey yapmak istiyorsanız Jahrein'in Agalarımla Evde Smash Burger videosunu izleyebilirsiniz. Çok iyi. Her şeyi çok güzel anlatıyor. Şurada P D F'i var. Bir dakika. Malzemelerden anlatışa kadar her şey mevcut orada.
Şurada yüksek oranlı bir
İzleyebilirsiniz. Şimdi bu dünyanın en güzel içeceği. Oh. Mükemmel. Şeker ilavesi yok.
Aynen.
Doğal.
<laughs> Şeker komasına giriyorsun ilk yudumda.
<laughs> Doğal şeker. İlave <laughs> sus ya. İlave şeker yok.
Smiley.
Yemin ediyorum.
Korkunç ya. Konuşulmak için resmen.
Arkadaşlar utançtan var ya şu an ne yapacağım bilmiyorum. Tuvalete gideceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir dakika böyle içeri girişimi yapıyorum. Öyle giriyoruz içeri. Evet biraz. Az önce bir video çektik, çok komikti. Bence onu da koyarım bundan sonra.
Arkadaşlar ayva yapacağım. Tuzlu ayva. Böyle. Birazdan daha güzel bir ortam olacak. Onu da çekerim. Şimdi çok sıcak, o yüzden üstümüzü değiştirmeye gittik. Üstlerini değiştirmeye gittiler. Ben de değiştireceğim birazdan. Yağmur da şimdi. <clears throat> Eczacı neydi bunun adı? Bunun adı vardı bir tane. Biz bir bölüm.
En alttan çıktı.
<laughs> Wow.
En derinlerden çıktı.
Bizi zehirleyecek büyü yapacağım. Birazdan göreceksiniz.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Limon.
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 Bir şey döktü.
Her şeyi koydu ama.
Hayır koyamadım.
Her şeyi koydu.
Hayır akmadı. Koydum.
Gözüküyor, damlacıklar gözüküyor buradan arkadaşlar.
Yalan söylüyorum.
bir, iki, üç, dört.
Evet yakalandı bastı.
Halay şov hadi. Bak pijama sokuş şekli.
Ne yapıyorsun ki?
<laughs> Ben de istiyorum.
Ya böyle böyle. Bana ayak uydurun. Allah. Oha çok iyi oldu. Hazreti Ali gördüğünüz gibi kız kaçırıyor. Burada çok net seçemiyorum ama. İşte sabah buradaydık, şimdi buradayız.
Eşli mi oynuyoruz peki?
Tabii. Yalnız burada baygınlık yaşıyorum. Hareket edemiyorum.
Yok yok.
Kımıldayamıyorum.
Halbuki en uzak sensin şu an. Kanka kolum yok.
Kıpırdatmıyorum ki acı hissetmiyor.
<laughs>
Bana bir şey olmaz.
Oo.
Büyük konuşuldu. Ertesi gün. Akli meleklerim.
Sarhoşken ama çok sarar bu yani gerçekten. Mal
Aha o da güzel.
Melisa abi. Melisa kazandı bunu. Bu sen...
Bu yani sen mi?
Hayır bu arada bekleyin bir dakika.
Yani hayır. Tam Melisa Melisa abi. Melisa kazandı.
Ben hemfikiriz sanmıştım bir an.
Değiliz. Ben kendime veriyorum oy.
Tamam. Ben Melisa'ya verdim. Evet.
Ben de kendime veriyorum, çok iyi bence. Değil mi?
Ya, ya şimdi objektif ol. Objektif ol ya.
Ama
Tamam.
Bence benim çok ince düşünülünce mantıklı yani.
Çok ince.
Derinlere inersek.
Biz de derin.
Bunu ben kazanmazsam.
Her yerim istedi. Abi bu ya.
Bunu ben kazanmazsam.
Oha. Ne yapıyorsunuz bunları? Ne oluyor lan?
Ben çek şey eliyle göremiyorum.
Ha.
Yani bunu da bana verin lütfen.
Ne alakası yok?
Ne oldu?
Biraz terliyim. Seksi düşünürken. Öyle seksi düşünürken aynada ön iki dişin. Elif seninki hangisi?
Söylemeyeceğim.
Bu. Ama cidden o yani. Yağmur.
Pardon.
Bizim söz hakkımız yok mu?
Ben deyince
Kazanmıştım. Yanlışlıkla üzerine. Neyse.
O kart sana kazandırıyor.
Evet.
Evet.
burada internet kötü mü çekiyor?
Al senin olsun en sarılı yazlarım. Sarılıp da bir daha ayrılmayalım.
Burada internet kötü mü çekiyor?
Arkadaşlar bir şey gel, evet şikayet zamanı.
Eden.
Biz sabahtan beri ısınmaya çalışıyoruz. Çok soğuk olduğu için.
Evet. Soba geldi, yakıldı, o kadar uğraştılar.
Evet. Evet, Yağmur burayı açtığı için sobanın haline bakın.
Yağmur odanın ısısını eski haline getirmeye çalışıyor.
Evet. Şimdi kapıyı kapatacak yine.
Hayır.
Evet.
Şimdi kalkıp kapıyı direniyor.
Ya ben sıcaklamıştım da soğudum şimdi. <laughs> Daha fazla soğumanın halim yok.
Hadi kalk kapat yeter.
Ama ben anladım onu. Birden daraldım. Bana göre soğuk.
Elim
Terli terli.
İyi.
Elim soğuk ya. Ben şimdi şurada bayılacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi Melisa'nın saçını yıkayacağız.
Evet.
Ve düzleştireceğiz saçını.
Kamera.
Niye böyle çekiyor bu? Böyle olmaması lazım.
Neden?
Garip geldi. Neyse. Şimdi evet.
Çirkin istiyor. Gece çirkin değil.
Neyse şimdi aile boyu duşakabinimizde arkadaşlar.
Abi ya. Gerçekten. Siz de mi tabureye oturup yıkanıyorsunuz?
Yok, ben babaannemle dedem.
Ben yıkanıyorum tabureye.
Sen taburede mi? Bu bilgiyi de ne yapıyorsunuz?
O kadar alışıyorum ki.
Hadi aç. Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık.
Evet. Yapmadım.
Tostunu bitirmeyen biri var.
Çünkü geç oturdum masaya.
Yalan konuşma.
Geç oturdum.
Muhteşem bir keyif.
Temizlik yapıyorum.
Sabah yağmur yağdı ama şu an güzel. Ve biz sinemaya gideceğiz.
Çok güzel manzara ya.
Melisa'nın saçını düzleştirdikten sonra. Tostunu bitirdikten sonra. Yani çok işi var. Evet, sinemada görüşürüz diye sallayıp.
Bye bye.
Şimdi hep beraber sinemaya gidiyoruz.
Bence hızlı yürüyelim.
Sonunda yetmiş neti gördüğü için sinema hakkı kazandı.
Hediye olarak.
<laughs> Çekemedim arkadaşlar. An itibariyle Gebze Center'a girmiş bulunmak çok kalabalık.
Çok heyecanlıyız. Şimdi filmin
Bir on dakika falan geç kaldık ama reklam vardır. O yüzden sıkıntı yok.
aynen öyle. yirmi geçe başladı dediniz, on dakika reklam var. Şimdi neyin reklamı? Kaçırdığı için çok üzgünüm.
Şimdi jenerik şey var, tanıtım.
Hayır, jenerik bitti. Vallahi yeni başladı, film başladı.
Bitti mi? Film başladı mı?
Başladı. Ay kitap
Ben neden bu kadar mutluyum bilmiyorum.
Ama çok güzeldi.
Arkadaşlar şimdi dokuzuncu kaçıncı yerler bir
Yerler ne? Sıralar ne? Numaralar.
gösteririm, şimdi gidiyoruz.
Hadi
Juliet'im olmaya hazır mısın?
Çok heveslenme canım. Juliet Romeo'nundur.
Gülmekten çenem ağrıdı. <laughs> Sen hiç aynaya baktın mı ya?
Baktım niye ki?
<laughs> Güzel farkında değil misin?
Şey demedi ya.
Şey demedi. Size bilgi veriyorum, bunlar kardeşmiş aslında.
Hayır değil sen. Hayır kardeş değiller ama aslında Zeynep.
<laughs> Biraz zorlanıyorum.
Arkadaşlar mükemmeldi. Tam istediğim hissiyatı aldım.
Ben de var ya, bir yıllık cringe'den göz dolması kotamı doldurdum. Sen?
Ben de bayağı güldüm. Ay çok absürt ama yani.
Tuvalete gidiyoruz. Ne?
A- aldatıldığı için intikam absürt.
Ne çok ne?
Absürt. <laughs>
Şimdi Gebze Center'dan çıktık. Gebze Center'dan.
Evet. Görüşürüz Gebze Center.
Gebze Center. İlk ve son mu yoksa daha devam gelecek mi?
Allah bilir. <laughs> Bilmiyorum.
Allah bilir. Sen bilirsen eğer.
Bence bir kere daha bir, bir var yolumuz düşecek yani.
Bir kere yazın bence bir kere daha gelin. Karantina ikiyi Gebze Center'da izlemiyor muyuz peki?
<laughs> İzliyoruz ne tamam.
Tamam. Karantina ikiyi Gebze Center'da izliyoruz.
Evet.
Ar ya <laughs> Nerede izliyoruz Melisa Karantina ikiyi?
Hayır. Tam da. Ama bu bizim buraya bir sürü Facebook.
Aynen, gelenek oldu artık.
Ama denk <laughs> Evet.
Konusu var yani. Karantina yeri burası.
Şöyle yirmi beş yaşında karantina beş.
<laughs>
Artık Gebze ile bir süre görüşemeyeceğiz. Evet. Bir delilik.
Biraz da eğlence.
Yine yaptık yapacağımızı ya.
Olsun.
Gitme heyecanlar.
Kardeşim de geldi. Bugün vlogda kardeşim de var. Konuş biraz kardeşim. Konuş.
<laughs> Emir.
Konuş.
Ne diyeyim?
Anlat bugünü.
Bugün karantinaya gittik. Çok güzeldi.
Karantina hayatımda tek okuduğum tek karantina oldu.
Mert de geliyor mu? Evet. Evet, hayatımda tek okuduğum, okuduğum ve tek izlediğim film.
Harbiden sen en son sinemaya ne zaman gittin?
<laughs> Sen şey...
En son şampiyona falan gittin.
Ne?
Şampiyon vardı ya alt filmi bir tane.
Alt filmi. Ne? <laughs> Hayır şey.
Sen en son
No. Yürü yürü bitmiyor.
en son Losa'ya gittin sinemada.
Bebek kültürlüyüm. <laughs> Çok üzgün. Hiç beklediği gibi çıkmadı.
<laughs> Bak burası Kemal'in dershanesi, Boğaziçi.